Karşınızda Keone Pearson, geçen yılın iki yüz on iki kategorisi olimpiya şampiyonu. Sırt bölgesi tek kelimeyle inanılmaz. Geniş olması yanı sıra fazlasıyla detaylı. Birçok kişi sırt bölgesinde ne yazık ki detay ve kalınlık açısından eksik. Bunun en büyük sebebi row egzersizlerine pull down egzersizleri kadar odaklanmamak. Eğer sen de sırt bölgenin kalınlaşıp daha detaylı gözükmesini istiyorsan bu üç egzersizi antrenman programından eksik etme. Birinci egzersiz bent over, yani öne doğru eğik pozisyonda row. Bar veya dumbbell fark etmez. Sırt bölgesinin tamamını etki eden harika bir egzersiz. Kuvvetlendikçe ağırlık artışını hedefleyin. Belinizi sakatlamaktan korkuyorsanız tercihiniz incline sehpada dumbbell row olsun. İkinci egzersiz tek taraflı row. Sağ sol eşitsizliklerini önleyerek her iki tarafta eşit gelişim için oldukça önemli bir egzersiz. Dumbbell, kablo veya salonunuzda bulunan uygun bir row makinesinde uygulanabilir. Ve üçüncü egzersiz high row, yani yüksek açıda çekiş. Kanat kaslarından ziyade üst sırt bölgesinin gelişimi için bir numaralı egzersiz. Salonunuzda varsa ilk tercihiniz göğüs destekli row makinesi olsun. Yoksa oturarak geniş bar aparatıyla row makinesinde en olmadı incline sehpada barı geniş açıda tutarak uygulanabilir.